Merhaba dostlar. Bugün sizlerle çok önemli bir konuda sohbet edeceğiz. Hayatta bazı insanlar vardır. Odada adım attığı an ortamın havası değişir. Onlara büyülü kişiler deriz. Sözleri sıcak gelir, hareketleri sakin olur. İnsanlar farkında olmadan o kişiye yaklaşır. Bu videoda böyle bir etkiyi nasıl oluşturabileceğimizi adım adım anlatacağım. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Şimdi söze başlayalım. bir. Sessiz bir sakinlik taşımak. Büyülü insanların ilk özelliği içsel sükunettir arkadaşlar. Her ortamda kendilerini acele ettirmezler. Nefesi, bakışı, sözü rahattır. Bu sakinlik çevreye güven verir. Mesela kalabalık bir masada herkes konuşurken böyle birisi sadece tebessüm eder. Kimse fark etmeden tüm dikkat ona döner. Sükunet büyünün ilk adımıdır. iki. Kendinden emin ama yumuşak bir tavır. Büyü sertlikte değil, yumuşak özgüvende ortaya çıkar. Kendine değer veren biri yüksek sesle konuşmak zorunda kalmaz. Sözü ağırlaştıran şey ses değil, duruştur. Örneğin bir soru sorulduğunda biraz düşüneyim diye cevap vermek karşıya şu mesajı iletir. Ben acele etmeyen biriyim. Kararım sağlamdır. Bu tavır insanı özel yapar arkadaşlar. üç. Sözleri sade ve anlamlı tutmak. Büyülü kişiler konuşurken kelimeleri özenle seçer. Uzun kelimelere ihtiyaç duymazlar. Az sözle çok şey anlatırlar. Mesela biri dert anlatınca yanındayım demeleri bile yeter. Bu sadelik karşısındaki insanda iz bırakır. Sade söz güçlü enerjinin aynasıdır arkadaşlar. dört. İnsanı gerçekten dinlemek. Birinin gözlerinin içine bakarak dinlemek bugün en az bulunan erdemdir. Büyülü insanlar bunu yapar. Dinlerken telefonu bir kenara bırakır, göz temasını hiç bozmazlar. Bir arkadaşının içini döktüğünü düşün. Seni can kulağıyla dinleyen birinin varlığı bile teselli olur. Dinlemek insanı üstün kılar arkadaşlar. beş. Varlıkta tesir etmek. Fazla anlatmadan etki bırakmak. Bazı insanlar çok konuşur ama iz bırakmaz. Büyülü kişiler ise varlıklarıyla bile etki yaratır. Odanın bir yanında sessiz duran birinin dikkat çekmesi boşuna değildir. Çünkü enerji sesin değil ruhun yaydığı bir ışıktır. Bu yüzden kendi anını hakim olmak en büyük güçtür arkadaşlar. altı. Yumuşak bir mizah taşımak. Büyülü insanlar mizahı asla keskin kullanmaz. Laf dokundurmazlar, kimseyi utandırmazlar.
Ama ortamı hafifletecek ince bir espri yaparlar. Mesela masada gerilim oluştuğunda ufak bir gülümseme ve çaylar benden demeleri bile havayı değiştirir. İnce mizah insanları rahatlatır. yedi. Şık olmak ama göze batmadan. Büyülü insanların giyimi sade, temiz ve uyumludur. Gösteriş peşinde olmazlar. Şıklıkları abartısızdır. Bir kişinin sadece düzgün bir saat takması, temiz bir gömlek giymesi bile olumlu izlenim yaratır. Bu tarz ben kendime özen gösteririm mesajı verir. Özen büyünün sessiz dilidir arkadaşlarım. sekiz. Zarar vermeden uzaklaşma becerisi. Büyülü kişilerin bir özelliği de tartışmadan uzak durmalarıdır. Kimseyi kırmak istemezler. Örneğin biri yükseldiğinde şu an seni anlıyorum, sonra konuşalım da diyebilirler. Bu yaklaşım karşı tarafı küçültmez, ortamı da germeden süreci yönetir. Zarar vermeyen insanlar en çok aranan kişilerdir. dokuz. Umut veren bir enerji taşımak. Büyülü insanların yanına oturan rahatlar. Çünkü bu kişiler karamsar cümleler kullanmaz. Geleceğe dair ufak bir ışık taşırlar hep. Mesela biri zor günlerden geçiyorum dese, onlar bu dönemi birlikte aşarız der. Herkes bir umut arar. Umut veren kişi unutulmaz. on. Sır saklama ve güven duygusu. Bir insanın özelini koruyabilmek büyük bir erdemdir. Büyülü kişiler kimseyi ifşa etmez. Kimsenin arkasından konuşmaz. Bu yüzden çevresinde herkes kendini güvende hisseder. Güven veren insan ışık gibidir. Herkes o ışığa yaklaşır. on bir. İnsanlara fazla yük olmamak. Büyülü kişiler sürekli şikayet eden, dert aktaran insanlar olmaz arkadaşlar. Hayata dair sorunları vardır ama bunları taşıma biçimleri olgundur. Örneğin bir sorun yaşandığında hallederim demeleri bile karşıya rahatlık verir. İnsanlar yorucu kişiden kaçar, ferah kişiye yaklaşır. on iki. Sessiz bir nezaket taşımak. En güçlü büyü sessiz nezakettir. Araçta birine yer vermek, bir arkadaşına su getirmek, yaşlı birine kapı açmak. Bu küçük davranışlar kişinin ruhunu gösterir. Nezaket görünmez bir çekim gücüdür. Gözle değil, kalple fark edilir. Dostlar, büyülü insan olmak süslü bir hayat yaşamak demek değildir. Asıl büyü sükunette, sadelikte, nezakette ve umut vermededir. Bu özellikleri taşıyan kişi hem özel olur hem de saygı kazanır. Lütfen kanalıma abone olun, beğenin ve paylaşın.